Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Tofaş'la alakalı dün bir haber paylaşıldı. Tofaş'ın finansalları da paylaşıldı. Bunu finansallarını ayrı video ile sizlerle paylaşacağım ama öncelikle dün akşam saat 19.54'te Stellantis Europa ile araç üretimine ilişkin sözleşmenin imzalandığı ile ilgili bir haber paylaşıldı. Finansalları çok iyi değil ama bu haber güzel ve olumlu bir haber. Ama finansallardan kaynaklı ben de Tofaş'ın bugün açılışta nasıl fiyatlanacağını merak ediyorum açıkçası. Şimdi açıklama şöyle: 1 Mart 2023 tarihli özel durum açıklamamız kapsamında şirketimiz ile Stellantis Europa arasında Stellantis markaları Fiat, Opel, Citroen, Peugeot için öngörülen yeni K0 modelin hafif ticari araç ve kombi versiyonlarının çoklu enerji platformlarında Stellantis lisansı ile Türkiye'de üretim hakkının Tofaş'a verilmesine ve üretilen araç ile yedek parçaların satış konularının belirlenmesine yönelik olarak bir üretim sözleşmesi ile Stellantis grubuna ait fikri ve sinayi mülkiyet haklarının kullanılmasına ilişkin bir lisans sözleşmesi imzalanmıştır. Üretim sözleşmesi uyarınca çoğunluğu 2024 yılı içerisinde tamamlanmak üzere toplam 232 milyon euro, yaklaşık 250 milyon dolar tutara yakın yatırımla hayata geçirilmesi öngörülen proje kapsamında 2024-2032 yılları arasında 1 milyon adet araç üretimi hedeflenmekte. 250 milyon dolar yatırım, yani 10 milyara yakın bir para yapıyor arkadaşlar bu. Fiat markası için üretilen söz konusu araçların Türkiye'de dağıtım hakkı Tofaş'a verilmiş olup Stellantis otomotiv paylarının şirketimiz tarafından devralınması durumunda diğer Stellantis markaları Peugeot, Citroen, Opel, bu markalarda Türkiye'deki dağıtım hakkı da Tofaş'a geçecekmiş arkadaşlar. Bu haber piyasa kapandıktan sonra paylaşılmıştı. Yeni işin ortaklık faaliyetine etkisi de yurt içi pazarda büyüme hedefimize katkı sağlaması ve gelecek dönemdeki ürün gamının netleştirilmesi diye belirtilmiş. Bu haber dün piyasa kapandıktan sonra saat 19.54'te paylaşılmıştı ama bu haber aslında Tofaş için güzel, olumlu bir haberdi ama bu haberden sonra finansalları paylaşıldı. Finansallarda sadece net kar zarar rakamlarını sizlerle paylaşayım. Finansallarına daha detaylı bir video sizlerle paylaşacağım. Tofaş 3. çeyrekte 312 milyon TL net kar açıklamış. Sadece 312 milyon TL. Bir önceki bilançoda 2.9 milyardı net karı. Geçen yıl 9 ayda 13,5 milyar kar açıklayan Tofaş bu sene Bu sene 9 ayda 5 milyar net kar açıkladı. Yani geçen yıl neredeyse 3'te 1'i oranında bir net kar açıkladı bu sene. Dediğim gibi daha detaylı bir paylaşım sizlerle yapacağım. Bu video sadece şu haber videosu olsun. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.